Şiddetli karın ağrısı şikayetiyle Ö A isimli genç kız İskenderun Devlet Hastanesi'nin acil servisine başvurdu. Yapılan tetkiklerde yirmi yaşındaki Ö A'nın midesinde yabancı cisim olduğu ve midesinde yırtık olduğu tespit edildi. Hastanın durumu üzerine Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Süleyman Belli ve ekibi acil ameliyat kararı aldı. Cerrah Belli ve ekibi tarafından yaklaşık bir saatte ivedilikle gerçekleştirilen ameliyatta Ö A'nın karnından elli santimetre boyunda ve yaklaşık iki kilogram ağırlığında kıl yumağı çıktı. Midesinde yaklaşık bir santimetrelik delik oluşan genç kızın ameliyatı başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Uzmanların genç kızla yaptıkları görüşmelerde Ö A'nın on beş yıldır saç yeme alışkanlığı olduğu öğrenildi. Genç kızın sağlığına kavuşabilmesi için psikiyatri tarafından destek verileceği ifade edildi.
Bu hastamız yirmi yaşında e, genç kız, e, şiddetli karın ağrısı şikayetiyle bizim acilimize başvurdu. E, yapılan tetkikler ve görüntüleme e, sonuçlarında e, midede bir yabancı cisim olduğu, aynı zamanda batında sıvı olduğu e, gözlendi. E, biz de bu durum üzerine hemen acil ameliyat kararı aldık. Acil ameliyata aldık. Ameliyata aldığımızda batında mide ön kısmından yaklaşık bir santimlik bir yırtık tespit ettik. Bu yırtık bu saç yumağına bağlı, yani hasıl olmuş. Ondan sonra bu yırtık içinden mideyi e, muayene ettiğimizde mideyi e, tam dolduran, on iki parmak bağırsağı da dolduran e, yaklaşık elli santim boyutunda bir buçuk iki kilo ağırlığında e, bir saç yumağı ve mide şeklini almış saç yumağı kitlesi çıkardık midenin içinden. Ee, ve geri, geri kalan artıkların hepsini e, temizledik e, hastanın midesinden. E, bu işlemden sonra da e, ameliyatı sonlandırdık. E, hasta şu an e, genel durumu iyi. E, İskenderun Devlet Hastanesi e, Genel Cerrahi Servisinde tedavisi devam etmektedir. E, şu an e, iyi durumda. Aşağı yukarı altmış dakika sürdü. Ee, tabii bu tip ameliyatlar biraz ivedilikle ve böyle e, enfeksiyona maruz kalmaması için hastanın e, bir an önce e, o yabancı cisim temasından kurtarmak lazım. Mümkün olduğunca en kısa sürede ve güzel bir şekilde tamamlamaya çalıştık. Her, her şey güzel geçti. E, ameliyat başarılı oldu. E, şu an hastanın genel durumu çok iyi. Saç yeme hastalığı. Bunun e, e, Rapunzel sendromu diğer adı e, uluslararası literatürde. E, e, bunun için e, psikiyatriden destek alacağız hasta için.